5-6 tane domuz. Ha, 5-6 tane domuz var, görüyor musun? Nereye gitti? Hadi gidin gayrı. Hadi hadi. Daha orada ya. Dağın tepesine gidin. Hadi. Kümes. Domuzlara bak be. Allah Allah. Burası kanal ya bak. Mırıldanıyor. Hadi hadi. Yukarı doğru gidin amcam. Hadi orada. Daha orada bak. Dağın tepesine gideceksiniz. Burası yanlış yol. Deniz kenarına çıkıyor. Aa, kanal. Gördüğünüz gibi kanal direkt çekiyor. Kanal burası. Dursun atarız ve Fethiye televizyonuna çıkar. Bütün Fethiye halkına selamlar. Böylelikle vesileyle domuzların sayesinde reklamım olsun. Yani Türkiye'nin başına seçin. Her sene herkese halkımız 80 milyona birer tane kurban. Ona göre de tesisat falan filan kurbanlık yeri düzen kuracak. Çünkü kendiliğinden üreyen mahlukat, keçi koyun, bir de <laughs> gördüğünüz gibi domuz domuz kesecek değilim. <laughs> Dedim ki bunu ben size yapayım, tamam mı? Böyle Allah da karşılaştırmış olsun. Oy, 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 gelin bakalım buraya. Hadi gidiyoruz gayrı. Uş, tamam hadi. Aa, hadi daha orada, hadi hadi hadi. Bunu orta sürmeyin hadi. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Şşş. Aa, iş yapmayın. Hadi gayrı. Var ya, ben polisi çağırayım, tamam mı? Tamam, birisini arayayım da bir hattı arayayım da bir söyleyeyim ben bir şey. Hadi tamam.